Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber %100 kanıtlı ve %100 çalışan bir hwid spoofer ile Valorant'taki cihaz bandını ortadan kaldırmanın yöntemlerinden bahsedeceğim. Video sonuna kadar izlerseniz eğer siz de bu spoofer'dan faydalanabilirsiniz. Öncelikle sizlere hwid ban yediğimi ispatlamak açısından Valorant'a bilet oluşturdum arkadaşlar. Şu şekilde Val 5 hatası aldığıma dair bir bilet oluşturdum. Araştırma bilgisayar hatasıymış. Neden yediğimi öğrenebilir miyim dedim. Ve arkadaşlar Valorant yetkilisi bize şu şekilde bir yanıt verdi. Görmüş olabildiğiniz gibi bakın burada diyor ki işte komut dosyalarınız işte bilmem ne sebebiyle kalıcı yasak aldığını gördüm diyor. Aynı zamanda arkadaşlar önemli bilgi kısmında da bilgi vermiş. Bir hesap 3. parti nedeniyle yasaklanırsa donanım yasaklanacaktır diyor. Gördüğünüz gibi donanım banımız olduğuna dair ispat istemiştiniz. Sizlere bu şekilde ispat sunuyorum arkadaşlar. Bakın hwid yası olan bir cihazdan hesap oluşturamazsınız diyor. Görmüş olduğunuz gibi biz bu yasağı kaldıracağız bu videoda. Video sonuna kadar izlerseniz eğer siz de 4 ay boyunca beklemeden direkt bu spoofer ile banınızı kaldırabileceksiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bakın burada 120 gün beklemenizi tavsiye ederim diyor. Böylece oluşturduğunuz yeni hesaplar da askıya alınmaz diye yazmışlar. Arkadaşlar bu yasağı kaldıracağız. Bakın şimdi kapattım o sayfayı. Valorant'ın bilet oluşturma sayfasını kapattım. Ve spoofer yapacağımız web sitesine girdim. Unixes.com açıklama kısmında vereceğim. Arkadaşlar ürünlerimiz kısmına geliyorsunuz. Hwid Spoofer sekmesine giriyorsunuz. Sonrasında buradan hemen satın al butonuna tıklayarak buradan arkadaşlar 3 adet paket bulunmakta. Bu paketlerden dilediğinizi satın alabilirsiniz. Bir seferlik kaldırayım, kalıcı bir şekilde kalksın. Sonradan hile açmayacağım diyorsanız bronz paketi tercih edebilirsiniz. Eğer hile açmaya devam edeceğim diyorsanız silver veya gold paket sizin için uygun olacaktır. Gold paket limitsizdir arkadaşlar. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Avantajlı bir paket olduğunu söyleyebilirim. Bende de gold paket mevcut. Tabii ki de siz hangisini tercih etmek istiyorsanız onu alabilirsiniz. Satın al butonuna bastıktan sonra sizleri Shopier sayfasına yönlendirecek. Bu Shopier üzerinden güvenilir bir şekilde ödemenizi yapabilirsiniz. Shopier bildiğiniz gibi köklenmiş, güvenilir bir aracı web sitesidir. Buradan alımınızı yapabilirsiniz. Eğer yetkililerin bilgisayarınıza kurmasını istiyorsanız bunu kesinlikle işaretleyin. Bilgisayarınıza bağlanıp kurulum yapıyorlar. Hatta buraya da destek için yazabilirsiniz arkadaşlar. Alımınızı yaptıktan sonra bakın buraya e-posta adresinizi kesinlikle doğru girin. Eğer yanlış e-posta girerseniz ürün başka bir e-postaya gider. Kesinlikle doğru girmeye özen gösterin. Buraları boş bırakıp burayı boş bırakabilirsiniz. Buraları da doldurabilirsiniz. Doğru olmasına gerek yok ancak buraların sadece e-postanın doğru olması yeterli. Şimdi arkadaşlar ürünü aldık. Geldi. Bakın açıyorum.
Sizlere böyle bir program gelecek. Bu program üzerinden girişinizi sağlıyorsunuz. Şu şekilde ben bilgilerimi giriyorum. Ve lisans key istiyor. Lisans key de bize verilen lisans key ile giriş yapabilirsiniz. Login dedim. Gördüğünüz gibi key approved yazısı geldi. Bu yazıdan sonra arkadaşlar spoofer ekranımıza bizi yönlendiriyor. Bu spoofer ekranımızda ne yapacağız? Spoofer ekranınızda spooflanmasını istediğiniz serialleri seçip permanent mı spooflansın, temp mi spooflansın diye seçmeniz gerekiyor. Valorant için veya LoL için yapacaksanız kesinlikle permanent seçeneği işaretli bir şekilde spooflayın. Onun haricinde başka oyunlar için yapacaksanız temp spooflayabilirsiniz. Ancak dediğim gibi permanent öneririm. En kalitelisi, en iyi spoof odur. Şu şekilde Serial Checker programı mevcut programın içerisinde. Buradan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi mevcut donanım ID'lerimi görebiliyorum. Bu donanım ID'lerini değiştirerek oyuna giriş yapıyoruz ve oyun bizi tanımıyor artık. Yani o banlı cihazımı artık tanımayacak. Yeni bir bilgisayar olarak görecek bizi. Şimdi vakit kaybetmeden start butonuna basalım ve spooflama işlemini başlatalım. Görmüş olduğunuz gibi işlem tamamlandı uyarısı geldi. Tamam butonuna basıyorum. Ardından arkadaşlar bu programla işim bitti. Şimdi Serial Checker programıma geliyorum. Ve burada yapmam gereken bu seriallerin değişip değişmediğini kontrol etmek. Bunu da anlamak için buradaki refresh butonuna basacağım. Yani yenileme butonu. Buradaki seriallerimi tekrardan kontrol edecek ve yenileyecek. Hemen refresh butonumuza basıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi hepsi başarılı bir şekilde değişmiş. Şimdi yapmanız gereken bilgisayarı yeniden başlatıp yeni bir hesap ile Valorant'a giriş yapmak. Hemen bilgisayarı yeniden başlatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bilgisayarım yeniden başladı. Şimdi Valorant'ı açıyorum. Valorant'a yeni oluşturmuş olduğunuz veya bansız bir hesap ile giriş yapmanız yeterli olacaktır. Videonun başında da gördüğünüz üzere arkadaşlar bizim bilgisayar banımız mevcut ve bilgisayar banımızın nasıl kalktığını şimdi hep beraber göreceğiz. Şu şekilde giriş yapıyorum. Bakalım ban yiyecek miyiz, yemeyecek miyiz? Şu şekilde oyna yazımız açıldı. Giriyoruz. Normalde bu oyna yazısından sonra yükleme ekranında birçok kişi VAN 152, VAL 5 gibi hata alır. Ancak Spoofer sayesinde böyle bir hatadan mahrum olursunuz. Yani böyle bir hata karşınıza çıkmayacaktır. Açılmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna giriş yaptım hesabımla. Bu bansız bir hesabım benim. Hatta şöyle poligona da girelim beraber. Evet arkadaşlar, oyuna giriş sağladım başarılı bir şekilde. Sizler de gördüğünüz gibi şu anda herhangi bir şekilde VAL hatası, VAL 5 hatası, VAN 152 hatası almıyorum. Şöyle güncel tarihte göstermek açısından şöyle sizlere 31 Ekim günündeyiz.
Banımızın sorunsuz bir şekilde kaldırıldığını canlı canlı gördünüz arkadaşlar. Bu şekilde daha hani inanmayan arkadaşlar için videonun başındaki Riot Games'e ticket vesaire gönderdim. Spoofer'sız bir şekilde girip diğer arkadaşlar da görsün diye, İnanmayan kişiler inansın diye. Yalan kolpa yok. Spoofer kesinlikle işe yarıyor arkadaşlar. Spoofer'ın amacı zaten donanımlarınızın ID'lerini değiştirmek ve oyun içerisinde bağımsız bir şekilde oynamanızı sağlamak arkadaşlar. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.